Bu videoda sizlere telefonunuz eğer yurt dışı bir telefonsa nasıl şebeke almasını sağlayabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle video geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçiş yapalım. Arkadaşlar ilk olarak telefonunuzu bir aç kapat yapmanız gerekiyor. Nasıl ama aç kapat yapmanız gerekiyor? Böyle telefonunuzdaki uçak modudur, mobilleridir, bluetooth'tur, bunların hepsini kapatacaksınız. Ondan sonra telefonunu kapatacaksınız. Bu şekilde bir telefonunuzu açın kapatın. Bakın bakalım şebeke geliyor mu? Gelmiyorsa arkadaşlar ayarlardan sıfırla bölümüne gidip aşağı kaydırdığınızda orada ağ ayarlarınız sıfırlı olacaktır. Ağ ayarlarını sıfırlaya tıkladıktan sonra arkadaşlar var olan modem ve baz istasyonlarının bilgilerini silip size yeni bir şebeke bağlantısı kurmayı sağlıyor. Bunu bu şekilde deneyebilirsiniz. Bir diğeri arkadaşlar sıfırlaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Yazılım güncelleme oluyor. Telefonunuzun yazılımını güncel mi değil mi kontrol edin arkadaşlar. Telefonunuzun yazılımını güncelleyin mutlaka. Dördüncüsü olarak arkadaşlar farklı bir operatöre ait sim kart takın arkadaşlar. Eğer farklı bir sim kart taktığınızda şebeke sağlanıyorsa kendi sim kartınızı takıp devam edebilirsiniz. Eğer telefonunuza sim kartınızı taktığında 4.5G 5G uyumluluğunu alamıyorsanız arkadaşlar operatörünüzden yeni bir sim kartı talep edin. Yeni bir sim kartı versinler size. Bu şekilde telefonunuzun şebeke ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.